Ege ve Akdeniz turu başlasın. O zaman hadi bakalım biz başlıyoruz. Kayseri'den Antalya'ya, oradan Marmaris'ten çıkıp dönüp geleceğiz. Hadi. Ya Allah. Bismillah. Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman biz başlıyoruz arkadaşlar. Koltuklarınızı yayılın, çerezlerinizi alın. Aksiyon bizde başlıyor. Efendim buyurun. Şey yok.
Şey yani.
100 kilometre geldik. Aksaray'dayız. Çayımızı çorbamızı içmek için şöyle bir petrole uğradık.
Bir ritim tutturman lazım.
Birazdan devam edeceğiz arkadaşlar. Güzeldi. Bu saate kadar iyiydi. Serindi yalnız, soğuktu. İç Anadolu bölgesi her zaman soğuk oluyor. O yüzden ona göre giyinmekte fayda var. Hadi bakalım.
It's gonna make me wow. Wow. It's gonna make me wow.
Antalya topraklarına geldik. Soyulmamızdan belli zaten. Ziya abinin sol aynası kırıldı. Ayna kötüydü. Evet, sıcağın başkentine geldik. Hadi bakalım. Konyaaltı plaja geldik. Evet arkadaşlar, plaj hiç daha önce gelmemiştim. Sonuna doğru gelmişim herhalde. Uzun bayağı bir plaj. Burada işimiz yok. Buradan Kemer'e doğru gidip orada bir kamp atacağız. Havada artık kararmaya başladı dostlar. Hadi bakalım. Çok yorulduk. 5'ten beri yoldayız. Saat oldu 5. <laughs> Hadi bakalım. Bu arada ekibe Ekrem katıldı. Üçüncü heromuz. Hadi bakalım. Hadi.
Wow! It's gonna make me wow. Wow! It's gonna make me wow. It's gonna make me wow.
İlk günü yorgunluğu, 500-600 kilometrelik yol ve sabah 5'te çıkıp akşam 6'da Kemer'e gelip kampta sabah erkenden kalkmak. Evet, güzeldi. İyi bir yolculuk yaptık, kazası belasız. Şöyle bir sabah yürüyüşüne çıktım. Bakalım günün içinde bizi neler bekliyor. Ya Allah, bismillah diyelim dostlar. Hadi bakalım. Dönelim. Evet. Turun ilk kahvaltısı birazdan başlıyor. Ağacın gölgesinde Ziya abinin efsane kahvaltısıyla birlikte. Hadi bakalım.
Bir erkenden abdestimizi alalım.
Wow! It's gonna make me wow. Wow! It's gonna make me wow.
Evet, yaz günü yağmur yağar mı? Yağar. Ve yağmurda da motosiklet keyfi bir başka. Kemer'den Marmaris tarafına doğru devam ediyoruz. Ama hala Antalya civarındayız. Bu gece de Antalya'dayız. Bakalım ilerleyen zamanlarda bizi ne bekliyor. Hadi bakalım, yağmurda da motosiklet keyfi yazın bir başka. Hadi hoşçakalın. Antalya turumuz tam gaz devam ediyor. Ziya abi de bize bu süreçte aşçılığımızı yapıp bütün kahrımızı çekiyor. Daha badiliğimizi yapıyor. Tracer'ımız bizim bütün yükümüzü çekiyor. Tabii her oda ve bu doğada, Antalya'da, Tahtalı'da işte macera böyle devam ediyor. Anlı, anlı şanlı Türk bayrağımızın altında. Hadi bakalım. Aksiyon devam ediyor. Takipte kalın.
Wow! It's gonna make me wow. Wow. It's gonna make me wow.
Arkadaşlar Olimpos teleferiğe geldik ama saatini tutturamadık. Ya öyle bir yapmışlar ki, öyle bir yapmışlar ki yıllardır teleferiğe binerim. Arkadaşlar şu dağın zirvesine gidiyor ya. Dağın zirvesine. Vay baba vay. Vay baba vay. Evet. <laughs> Hadi bakalım bir de şuradan manzara alalım. Bu arada manzara da buradan enfes dostlar.
Evet. Devam edelim. Yanılmıyorsam kişi başına 500 lira falan demişlerdi. İçeriden de bir teyit alalım. Evet arkadaşlar, özel bir işletmeymiş. Yarım saatte bir yukarı çıkıp aşağı iniyormuş. Yanılmıyorsam iki tane gondolu var ve onar kişilik mi? Böyle bir şey, tam bilmiyorum sayısını. Kişi başına dediğim gibi 650 liraymış arkadaşlar. Yerli turiste tabi, yabancılara euroyla uygulama. Hadi bakalım.
Wow! It's gonna make me wow. Wow! It's gonna make me.
Bu arada müthiş de bir doğası var çam ormanlarının içinde ve yüksekte bir yer, serin bir yer. Bu arada teleferik ne 15'i ne 16'sı ne 20'si ne 30'u. 80 kişilik mi daha? 82 kişilikmiş teleferik. Aklınızda olsun arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar, hedefimiz Phaselis.
3-4 kilometre falandır en fazla.
Çok güzel, çok hoşumuza gitti.
Soldan gidiyoruz herhalde.
Şöyle bir oraya kamp atmayı planlıyoruz bakalım. Nasip olacak mı? Yine hemen Olimpos'tan teleferikte inerken sağ tarafta bu manzarayı gördük. Planımızı değiştirdik. Yoksa Korsan Koyu'na gidiyor dostlar. Hadi bakalım.